Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Can kardeş Azerbaycan diyarında sıcak ve önemli bir gelişme. Amerika Azerbaycan'ı baştan aşağı yeniden yeni silah sistemleriyle donatacak. Hı? Evet. Diğer pencere Suriye, Irak, Kuzey Irak. Mesut Barzani Suriye devletini tehdit etti. İyi adam dediğimiz iki gün gitmiyor. Dur bakalım. Haberler haberler üstüne. Bilal Feyza ile dünyanın haberi, Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, ne var ne yok. Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Amerika Azerbaycan arasında kritik bir antlaşma hayat buluyor. Trump duyurdu. Azerbaycan'ı baştan aşağı yeni silah sistemleriyle donatacağız. Ne isterse vereceğiz. Türkiye, Azerbaycan, Amerika kritik bir hamle. Türkiye'nin de arabuluculuğuyla beraber Amerika Azerbaycan'a karşı bütün savunma sanayi alanında uyguladığı ambargoların hepsini kaldırdı. Tabii İsrail de var. İsrail de Azerbaycan'la arası iyi. Ve şimdi Trump aynen şu açıklamayı yaptı. Azerbaycan ile stratejik ortaklığımızı güçlendireceğiz. Azerbaycan'a zırh, savaş gemileri, tanklar, diğer silah sistemleri, Amerikan yapımı savunma ekipmanları ne isterse Azerbaycan'a bunun satışını gerçekleştireceğiz dedi Sarı Camış Trump. Ula Trump, peki bu açıklama nereye hizmet edecek? Şimdi Türkiye Azerbaycan penceresinde iyi bir gelişme. Azerbaycan'ın ihtiyacı olan silah sistemleri ve Azerbaycan'ın Rus etkisinden daha da çıkması ve Türkiye etkisiyle beraber ortak bir havuzda buluşmamız iyi olacak. Çünkü Türkiye biliyorsunuz NATO'nun içindeki en güçlü ülkelerden biriyiz. İkinci orduyuz. Ve Türk ordusu NATO konseptinde bir ordu. Amerikan silah sistemi, Batı silah sistemi ağırlıklı. Azerbaycan ise Rus silah sistemi ağırlıklı. Sovyet Rusyası zamanından kalan etkiler var Türk dünyasında. Şimdi bunun bir dönüşümü. Ve bu hazırlık Güney Azerbaycan, Tebriz, İran. İran'da olası bir karışıklık, İran'da çıkacak olası daha da büyük karışıklıklar ekseninde Güney Azerbaycan'ın, Tebriz'in savunulması gerekir. Azerbaycan'ın diğer yarısı Güney Azerbaycan. Bu eksende can kardeş Azerbaycan kahraman Türk ordusu Tebriz'e kadar gider. Oradaki kardeşlerini savunmaya gider. Dünya çok ilginç hal almaya başladı. Yani artık ittifaklıklar farklı seviyede hayat buluyor. Farklı pencereler açılıyor. Ermenistan Ermenistan değil. Bu olay, bu hazırlık tamamen bir tarafta İran, o bir tarafta Çin'e karşı bir hazırlık. Türk dünyası Türkiye ile beraber Çin'e karşı da bir hazırlık içinde yani ve tabii Rusya'ya karşı bir hazırlık içinde. Neyin ne zaman ne olacağı belli olmaz. Azerbaycan, kardeşimiz Azerbaycan, şimdi Amerika tüm silah sistemlerinin kapılarını sonuna kadar açıyor. En son sistem gıcır gıcır Amerikan sistemleri, silah sistemleri Azerbaycan'a doğru yola çıkacak. Hayırlı olsun deriz. Azerbaycan Türkiye menfaatimiz gereği bu adımlar gerekliydi. İnşallah daha da hayırlı olacaktır. Devam. Amerikan silah sistemleri dedik, orayla devam edelim. Amerikan Savunma Bakanlığı bir paylaşımda bulundu. Ne paylaşımı bu? Hı? Kırmızı, böyle ışın mışın. Evet, lazer. Azerbaycan, <clears throat> ne Azerbaycan'ı?
Amerikan Savaş Bakanlığı yaptığı açıklamada lazer silahlarının olduğunu dünyaya duyurdu. Direkt enerji, dominant güç, lazer silahımız hazır. Bu paylaşımla beraber Amerika dünya savaş noktasında, silah sistemi noktasında yeni bir yerde olduğunu böylece duyuruyor. Peki bizde yok mu? Amerika'da var da? Canım bizde de var. Olmaz olur mu? Bizim hatta ki savaş lazer sistemlerimiz dünya tarihinde ilk kez bir savaş uçağını, insansız hava uçağını düşüren sistem Türk lazeri. 2019 Libya. Açın, daha o video duruyor. Bilal Feyza'nın 2019 Libya'yı anlattığım o hengamede duruyor. Ve hatta ki bizim Türk basını börtü böcek gösterirken o onu kaçırdı, bu bunun sevgilisi, şu şunu terk etti falan o olayları gösterirken, çiçek böcek gösterirken Bilal Feyza sizlere 2019 yıllarda da bu dünya arenasındaki gelişmeleri aktarmaya, anlatmaya çalışıyordum. 2019 Libya, Türk ordusu, Türk lazeri Çin sahasını vurup düşürdüydü. Açıp izlemeyenler izleyebilir. Amerika lazer yapmış. Biz bunun kat ve kat alasını yaptık. Şimdi hazır vaktini bekliyor. Birisi bir çılgınlık yaparsa, yani medyaya gösterilmeyen nice sistemlerimiz var. Her şeyi de bilmeyelim canım. Devletimiz bilir. Bir savaş zamanı onlar çıkarılır. Bam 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 yapılır. Çiv, tız yapılır, yakılır. Geri yerine kaldırılır. Devam. Bizim silahımız var. Can kardeş Azerbaycan'ın var, Amerika'nın var. Ama birilerinin yok. Kimin? Fransa. <laughs> Fransız basını. Silahımız yok. Fransız ordusuna yeterince cephane yok. Cephane bulamıyoruz, cephane arıyoruz. Notucuk diyen Fransız kamuoyu. Vay vay vay. Trump'tan isteyin canım. Almanya'dan isteyin. Almanya'da da mı yok? İngiltere'den isteyin. Sinsi bacak İngilizlerde de mi yok? Hadi Trump sizi bekliyor. Vızıt vızıt. Ya da gelin Türkiye'ye. Vızıt vızıt. Zat halı. Memenizi sündüre sündüre. Zıt zıt yapacağız sizi. Fransa'da, Fransız ordusunda silah açığı, mühimmat açığı inanılmaz derecede yüksek. Fransız haber kanalları diyor ki ordumuzun cephanesi yok. Cephane arıyoruz, bulamıyoruz. Matmazel Macron, Madam yoksa Madam Macron yoksa ne bileyim ben işte Macroncuk ortada geziyor. <laughs> Mühimmat arıyor. Geçiyorum bizim Japon dostlara, bizim uzaktan akrabalara. Manşet: Japonya nükleer bomba yapacak. Haberler Çin basınında ve Uzak Doğu basınında. Çin'de kırmızı alarm verildi. Japonlar nükleer bomba yapmak için kendi başlarının çaresine bakmaya hazırlanıyor. Amerika'dan gerekli destek yok. Avrupa'dan zaten destek yok. Çin'e karşı Japonya kendisini güçsüz hissediyor. Rusya'ya karşı Japonya kendisini güçsüz hissediyor. Amerika'nın da olaylara bakış açısına güvenmeyen Japonya, çünkü sarı olan Trump bir anda ben karışmıyorum diyebiliyor. Japonya'nın göbeğinde Amerikan ordusu var. Dev bir güç. Ve Almanya'nın göbeğinde Amerikan ordusu var. İkisine de biliyorsunuz Amerika savaş açmıştı. Savaşta nükleerler falan attıydı. Almanya'nın göbeğine oturduydu. Japonya'yı nükleer attıydı. Şimdi Japonlar Amerikan ordusuna güvenmiyor. Kendi başının çaresine bakmak için Çin'e karşı nükleer yapmak için çalışmalara başladı.
Gel Japon, Türkiye, Japonya beraber yapalım ya. Gel. Biz Pakistan'dan yapıyoruz ya da yapmışızdır. Hazırdır, duruyordur. Mu acaba? Canım, kardeş Pakistan'ın vardır da Türkiye'nin yok mudur nükleer? Yok mudur? Hı? Gel Japonya, sen de gel. Gücümüzü birleştirelim. Bir haber vardı, size anlattıydım. Gölge CIA olarak adlandırılan Stratfor. Onun başkanı yaptığı açıklamada 2030, 2040, 2050'li yıllarda Türk ordusu Türkiye önderliğinde, Japon ordusu, diğer dünya orduları Amerika'ya demokrasi götürecek <laughs> diye haber vardı. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Türkiye, Japonya belki de nükleer alanında çok daha büyük işbirliği yapabilir. Devam. Trump satranca başladı. Time'ın kapağı. Gelecekteki hareket ne olacak? Trump hangi adımı atacak deniyor Time'ın kapağında ama kestiremiyorlar. Satranç tahtası. Bütün büyük başlar gitmiş, sadece piyonlar kalmış. Trump'ın elinde de hepsi şah. Ve Trump'ın elinde tuttuğu sarı şah, o herhalde kendisini temsil ediyor. Amerika'yı temsil ediyor. Arkadakiler de beyaz şah. Trump'ın güçlendirdiği ülkeler. Trump'la ittifak yapan ülkeler. Karşıdakiler ise güçlü ülkelerin güçlü taşları gitti. Sadece en zayıf taşlar kaldı. Piyonlar kaldı. Ve Trump'ın yapacağı hamle bekleniyor. Böyle yorumladım kapağı. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bir de aklıma şu geldi. Sarı şah altını mı da temsil ediyor? Altın olayında da bir hamle mi olacak? Ama kapak yeni dünya düzeninde Amerika ile beraber, Trump'la beraber yol alanlar şah değeri görecekler. Şöyle bembeyaz hepsi şah. Kıymetli değer görecek. Ama Amerika'nın karşısında yer alanlar zaten büyükbaş ülkeler gitti. Geriye piyonlar kaldı. Yani Danimarka'dır, Hollanda'dır, <laughs> Norveç'tir, İsveç'tir. <laughs> Küçük küçük ülkeler kaldı. Onlara karşı Trump'ın atacağı adım bekleniyor. Diğer kendisi ittifak yapan ülkelerle beraber. Biz de bu ittifakın içinde gibiyiz. Şu an Türkiye, Amerika, Erdoğan, Trump ilişkisi çok yakın. Bakalım neler olacak? Kapak bu. Sizin yorumunuz nedir? Takibe devam. Ve Trump'tan ilk fırçayı yiyecek olan ülke belli oldu. Yunanistan. <laughs> Yunanistan, Trump Mitsotakis'i banniye atacak. Evet, Amerikan banniği Yunan için yükleniyor. Gazze Barış Kurulu. Yunanistan Trump'ın Barış Kurulu'na sert eleştiri getirdi. Mitsotakis resmen ilk silinen kişi olacak. Peki niye bu sert tepkiyi getirdi? Trump'ın yaptığı duyuru. 1 milyar dolar para verecek. Barış Kurulu'nda, Gazze Barış Kurulu'nda yer almak isteyen ülkeler 1 milyar dolar para verecek ve bu para Gazze'nin inşası için kullanılacak. Balkanlarda bu daveti tek kabul eden ülke kim oldu? Arnavutluk. Ama Yunanistan, ya bizim bu kadar paramız yok. Biz zaten borç harç yaşıyoruz. Bir de kalktınız bizden para mı istiyorsunuz? Diyerek Mitsotakis resmen Trump'a isyan bayrağı açtı. Ayrıca Türkiye'nin de Barış Kurulu'nda yer alacak olması, Katar'ın, Pakistan'ın, Suudi Arabistan'ın Barış Kurulu'nda yer alacak olması, Mitsotakis diyor ki Türkiye zaten Kıbrıs'ta onlar için sözde işgalci. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir de Gazze'de mi Türkiye olacak? Kendince hava kesiyor. Ama bunun havasını söndürür Trump, sarı olan.
<laughs> Sıkıntı değil. Devam. Ve Yunan'a okkala bir bannik geldi. Al bakalım Yunan. Al bakalım Palikaryalar. Demek sen Türkiye'ye karşı kafa tutarsın. Demek sen adaların, karasularını, kıta sahanlığını 12 deniz miline çıkaracaksın ha denildi ve Türkiye'den Navtex yayınlandı. Yeni Navtex'le beraber 2 yıllığına Ege Denizi'ni boydan boya ikiye bölüyoruz ve her tarafta 2 yıllığına tatbikat yapacağız. Yunan'a resmen hodri meydan. Gel. Büzün yiyorsa gel. Zıkıyorsa gel. Zirtaki gel de bizi buradan çıkar bakalım. Ey yorgolar. Buralar ata toprakları. Sıra buralarda. Peki tatbikat ilan edilen yerler nereler? 2 yılın hem de ha. Bir açayım. Bu da Yunan manşeti. Aha. <laughs> Oho. Resmen bakın burası Rodos. 12 adalar. Kerpe, Midilli, yukarıya kadar. Her tarafta boydan boya tatbikat alanları duyurduk. Araştırma, faaliyet yapma alanları duyurduk. 2 sene boyunca Türk savaş gemileri buralarda bulunacak. Yani Yunan'a şunu diyoruz. Ey Yunan, hadi o havasını attın, cakasını sattın İsrail'le beraber, cüce Kıbrıs Rumlarıyla beraber gel bizi buradan çıkar. Buralar bizim topraklarımız, buralar bizim denizlerimiz, mavi vatanımız, Türk Gölü. Bizim olanı geri almaya geliyoruz. 100 yıl sonra Allah'ın izniyle de alacağız. Yeter bu kadar senin öyle hava kestiğin. Ve geçen Yunan Savunma Bakanı Densiz Dendias ne demişti? Adalarımızı biz tek taraflı olaraktan karasularını 12 deniz miline çıkaracağız. Türk devleti de Yunan'a diyor ki, yarım etek Zirtaki'ye diyor ki al sana 12 mil. Hadi. Savaş sebebi. Bir tarafın yiyorsa yap Yunan. Biz buralardayız. Gel de bizi çıkar. Gel de bizi buralardan çıkar Miço. Dendias gel. Hadi gel. Bekliyoruz. <laughs> Çok böyle korktuk da bekliyoruz. Gel. Gel ulan. Gel. Bir şey deneyecek. Korkma Yunan. Bir şey deneyecek. Hiç acımayacak. Çız. Ete zıgı tut. Oho oho oho. Dünden bugüne alarmlar verildi. İsrail semalarında hava sahası kapandı. İsrail hava sahasını kapattı. Belli başlı uçuşlar var. Ve İran hava sahası kapatıldı. Ve birçok ülke İran'a tüm uçuşları, Orta Doğu bölgesindeki bazı yerlere tüm uçuşları iptal etti. Büyük bir fırtına yaklaşıyor. Yani bu fırtınada füzeler her tarafa düşebilir. İran füzeleri. İran yaptığı tehditte eğer ki İsrail Amerika bana saldırırsa bölgede bulunan tüm Amerikan üslerine saldırırım dediydi. İncirlik üssü, NATO üssü, Türkiye'de İncirlik üssü var Adana'da, Allah korusun. Katar'da Amerikan üssü var, Suud'da var, tüm bölgelerde Amerikan üsleri var. Yani İran bunu bahane ederekten her tarafı bu savaşın içine çekmeye çalışacaktır. Allah korusun. İran bu defa sadece İsrail'e füze atmaz. Azerbaycan'dan Türkiye, İncirlik ya da Kürecik üssü Malatya'da, Allah korusun diyelim. Katar'daki üs, Allah korusun, oradakiler de kardeşlerimiz. İran her an bir çılgın yapabilir. Türk devletinin bu sürecin içinde yer alması için, yani bu savaşın içinde Türkiye'yi çekmek için İran tüm tuşlara basabilir. Dün akşam İsrail hava sahası, İran hava sahası bir anda kapatıldı. Tüm uçuşlar iptal edildi. İngiltere'den, Avrupa'dan, Almanya'dan, Fransa'dan bölgeye tüm uçuşlar iptal edildiydi. Gerilim yükseliyor. Allah korusun. Bir iki hafta içinde Amerika, İsrail ya da bir gece iki gece içinde Amerika, İsrail, İran'ı vurabilir. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Suriye açıklamalar, yeni açıklamalar ve bu harekatların, operasyonların daha da ilerilere gitme noktasında yeni açıklamalar hem Sayın Erdoğan'dan hem de Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'dan geldi. Peşi sıra yapılan açıklamalar, gündem daha da hızlanacak. Bekle bizi Musul, bekle bizi Kerkük diyoruz. Ve bu bağlamda Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklama, evet.
Eğer biz korkaklara kulak verseydik, korkunun esiri olsaydık, şimdi yanı başımızda bir kan gölü vardı. Hatırlayın, devrimden önce bize neler söylediler? Orta Doğu bataklığına girmeyin dediler. Size ne Suriye'den dediler. Akan kana sırtınızı dönün dediler. Buradan tur düzenlediler. Gittiler. Esad'ın elini sıktılar. Sırtını sıvazladılar. En son ana kadar Baas diktatörlüğünün muhipliğini yaptılar. Eğer biz bu vizyonsuz ve vicdansızlara kulak assaydık bugün çok ciddi güvenlik tehditleriyle yüzleşiyor olurduk. Şimdi yeni bir Suriye kuruluyor. Şam'ın, Halep'in, Hama'nın, Humus'un caddelerinde Türkiye'de yaşamış, Türkiye'de doğmuş gençler cıvıl cıvıl Türkçe konuşuyor. Hemen yanı başımızda tıpkı Azerbaycan gibi, tıpkı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi aynı dili konuştuğumuz kardeş bir devlet küllerinden yeniden doğuyor. Şimdi sıra inşallah Filistin'de. Filistin'de de mazlumların sabrı zaferle taçlanacak. Oraya da özgürlük ve barış gelecek. 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan egemen bir Filistin devleti muhakkak Allah'ın izniyle kurulacak.
İnşallah, inşallah. Ağzına sağlık reis. Ağzına sağlık uzun adam. Suriye'de bu zaferler geldiyse Filistin'de de bu zaferler Allah'ın izniyle muhakkak gelecektir. Eğer ki inanıyorsan üstünsün, eğer ki inanıyorsan başarırsın. Suriye'de yapamazlar, edemezler, batarlar. Türkiye Suriye'den çıkamaz, bataklığa girdi diyenler şu an şoklar yaşıyor. Ve dahi içimizdeki sözde koca koca emekli generaller, sözde koca koca emekli albaylar. YPG, PYD en güçlü ordudur, işte kimse karşısında duramaz. Şam, Ahmet Şarat'ı alacak Türkiye, oraya karışamayacak, Türkiye mahvolacak falan diyen sözde içimizden çıkan sözde Türk ordusunun emekli subayları, emekli generalleri. Ama onlar tam olaraktan Türk askeri olamamışlar. Onlar demek ki içimizdeki devşik kafalar. Şimdi Suriye'de zafer geldiği gibi Filistin'de de inşallah zafer gelecektir. Reislerimiz, Türk devleti, Türk devlet haklı. Tüm planlamalar, stratejiler yapıldı. 3 günlük, 5 günlük değil, 3 yıllık, 5 yıllık değil, 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık planlamalar yapıldı. Reislerimizden Allah razı olsun. Kahraman Türk ordumuz, vurduğunuz, attığınız kurşun bin küffarı yerle bir etsin. Bekle bizi Kudüs, bekle bizi. Geleceğiz Allah'ın izniyle. Ve tabii bekle bizi Musul, bekle bizi Kerkük. Devam ediyorum.
100 yıllık derin uykusundan bu coğrafya artık uyandı. Bir araya geldiğimiz zaman ne yapabileceğimizin artık farkına varıyoruz ve bir araya gelmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde bize şöyle buyurulur. Ey müminler! Hepiniz birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve ayrılığa düşmeyin.
Amenna ve sattakna. Vakit bizim için geldi. Vakit Büyük Türk İslam ordularının, Türk önderliğinde, Türk ordusu önderliğinde Büyük Türk İslam ordularının tüm coğrafyada yeni ve muhteşem zaferleriyle buluşmanın yıllar içindeyiz. Allah zaferlerimizi bizlere kavuştursun. Tedbirleri alıyoruz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan, sefer bizden, zafer Allah'tan. Musul, Kerkük, Kudüs. Bekle bizi. Geliyoruz. İngiliz BBC'nin haberi. YPG PYD'nin elinde ne kaldı? SDG'nin elinde ne kaldı? 1 Ocak 2026'da Suriye'de Fırat'ın doğusu tamamen onlardaydı. Görüyorsunuz haritayı. 23 Ocak itibariyle Ayn el Arap'ta ve Haseke Kamışlı'da küçük bir bölge kaldı. Oranın da vakti bugün akşam saat 8'de bitiyor. Verilen süre 4 günlük süre bugün bitiyor. Eğer ki bugün tüm şartları yerine getirmezse mazlumcular PYD, YRG başları, Suriye ordusu, Türkiye destekli Suriye ordusu bambamlara devam edecek. Kaçarı yok. İngiliz BBC yandı tutuştu Avrupa. Ne güzel sordu. SDG'nin kontrolünde ne kaldı? Ne mi kaldı? Ne mi kalacak? Aha bu kalacak.
Yara kaldı, yara kaldı, sinemde bir vay vay yara kaldı, sinemde bir tek tek yara kaldı.
Rahmetli Burhan Çaçan. Geçen karıştırdım. Rahmetli Mahmut Tuncer dedim. Ömrü uzun olsun. <laughs> Bu türküyü o da söylemişti. Türkü ki Ağrı yöremize ait, Ağrılı kardeşlerimize ait bir türkü. Sine Sine türküsü. Ve Burhan Çaçan da söylüyordu. Mahmut Tuncer de söylüyordu. Ben karıştırdım orada. Affola dostlar, olabilir ya. <laughs> İşte burada bu dostum anlatırken sürçülisan yapabiliyoruz. Rahmetli Burhan Çaçan'ın dediği gibi yara kaldı. Artık daha da elindekiler onlar da gidecek. Hiçbir şey kalmayacak. Çünkü verilen süre akşam 8 bitiyor. Ama oyuna, ama bu işin içine birilerinin kuklaları dahil olmaya başladı. Kim?
Barzaniler. Mesut Barzani Suriye devletini tehdit etti. Siyasi çözüm istiyoruz. Ancak Ayn el Arap'taki YPG-PYD'yi hedef alan bir girişim olursa buna müdahale ederiz. Bunu kabul etmeyiz. Ne müdahalesine bulunacaksın? Ne müdahalesine bulunacaksın acaba Barzani? Hı? Ne yapacaksın? Ne yapabilin? Boyun kadar konuş. Sen kim? Suriye devletini, Türkiye destekli Suriye devletini tehdit etmek kim? Suriye'yi tehdit demek, bundan sonra Türkiye'yi tehdit demek. Kıbrıs Türklerini tehdit demek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tehdit demek. Türkiye'yi tehdit demek. Can kardeş Azerbaycan'ı tehdit demek. Türkiye'yi tehdit demek. Ulan biz sizin ağababalarınıza pabuç bırakmadık. Size mi bırakacağız? Yani akıllandı diyordum. 2015'teki o bağımsızlık referandumundan sonra, Kuzey Irak'taki referandumdan sonra akıllandı diyordum Barzaniler. Türkiye ile ilişkiler kuruyordu. Devamlı surette gelip gidiyorlardı. Türk ordusu Kuzey Irak'ta üslerimiz var. Binlerce üssümüz var. Askerlerimiz orada. Ama son tahlilde birilerinden iyice fişfişlenmiş gene. Gene duramıyor yerinde. Ya kuzenleri, oğulları buna çeki düzen verir. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani, Neçirvan Barzani, bilemeyeceğim. Ama bu yaptığı açıklamalar Türk devleti tabii bunları yakinen takip ediyor, yakinen söylüyor. Ya da kendi iç siyaset kamuoyunda tepki almama adına bunları söylüyor. Onu da söyleyelim. Yani siyaset yapıyor Mesut Barzani. Ne siyaseti? Irak'ta geçen, Kuzey Irak'ta da geçtiğimiz günlerde milletvekili seçimler oldu. KDP Mesut Barzani'nin partisi sanırım ikinci parti geldi ya da üçüncü parti geldi. Ya da birinci miydi? Ulan karıştırıyoruz. Bir de Talabaniler var. Şimdi Talabaniler bölgedeki Kürtlerin desteğini almak istiyor. Mesut Barzani de bölgedeki Kürtlerin desteğini almak istiyor. Bir siyaset var sonuçta orada. İç siyasete münhasır böyle konuşuyor. Bir şey yapacağından değil, sadece konuşuyor. Ama konuşurken o siyaset diline dikkat etsin. Yani devletimiz en iyisini bilir. Biz burada normal bir vatandaş olaraktan konuşuyor, dinliyor, ona göre yorum yapıyoruz. Ha, hepimizin de fikri aynı olmayabilir kardeşler, dostlar. Hepimiz aynı görüşte olmayabiliriz. Ama burada işte haberler böyle. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Siz kendi fikrinizi söylersiniz. Hakaret etmeden, küfür etmeden, birbirimize saygısızlık yapmadan. Mesut Barzani yine ben iyi niyet düşünüyorum. İç siyasete odaklı bir konuşma yapıyor. Talabanilerin önü daha açılmasın, Talabaniler daha da güçlenmesin diye bu açıklamalar yapıyor. Belki de acaba diyorum Türkiye'nin de desteğini alıp da bu açıklamaları yapıyor arka planda. Yoksa tamamen bize karşı, Türkiye'ye karşı, Suriye'ye karşı bu açıklamaları yapıyor. Türk devleti demiştir ya sen bu açıklamaları yapabilirsin, sıkıntı yok bizim için. Talabanilerin önü açılmasın, İsrail destekli. Talabanilerin önü açılmasın, Fransa destekli. Ya da dediğim gibi kendi kafasına göre bu açıklamaları yapıyor ama Mesut Barzani'den Suriye devletine tehdit geldi. Önemli bir hamle. Ve dahi ilerleyen süreçte Musul, Kerkük. Canım oradaki yönetimler olacak. Oradaki yönetimler bulunsun ama Türkiye'ye bağlı adımlar atılacak. Sırada Irak, Kuzey Irak, ecdat toprakları.
Yani orayı alıp da bize bağlamayacağız. Oradaki yönetimler bulunacak. Suriye'de ayrı bir devlet var. Kuzey Irak'ta da ayrı bir bize bağlı bir oluşum. Sıkıntı yok. Türk devleti planı yapar, işini bilir, adımları atar. Sayın Hakan Fidan'ın Irak'tan çok önemli bir ziyaretçisi vardı. Geçtiğimiz günde size anlatmıştım. Kürdistan İslami Birlik Hareketi Genel Sekreteri Selahattin Bahattin Türkiye'ye geldi. Hakan Fidan'la görüştü. Ve verdiği mesaj aynen şu. Selahattin Bahattin yaptığı açıklamada Suriye Başkanı Ahmet Şara'nın Kürtlerin haklarına ilişkin yayınladığı kararnameyi destekliyoruz. Suriye hükümetini destekliyoruz. Ahmet Şara'yı destekliyoruz. Türkiye'yi destekliyoruz dedi Kürdistan İslami Birlik Hareketi Genel Sekreteri. Elhamdülillah. Bizler inanmış, mümin, Müslüman, Türkler, Kürtler, Araplar ve dahi Türkiye'yi seven, al bayrağımızı seven, Müslüman olmasa dahi diğer milletler, devletler biriz, beraberiz. Bu coğrafya bizlerle güzellik buluyor, bizlerle ayağa kalkıyor, bizlerle şenleniyor. İnşallah bundan sonra dediğim gibi yeni harekat rotası belirleniyor. Musul, Kerkük, Kudüs. Bekle bizi Türk devleti. Vaktini verir, vaktini sağlar ama onlara mühlet verdik diye yanlarına bırakmıyoruz. Yarına bırakırız ama yanlarına bırakmayız. Suriye 14-15 yılda cıncık gibi. Musul, Kerkük, Kudüs, Filistin. Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konu ve gündemlerde tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.